Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Üç, üç kere. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Yani ben kazandım.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün ablamla birlikte gözü kapalı resim çizme challenge yapacağız.
İlk önce hangisi kim çekse bilmiyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Al bunu çek. Çektik bile. <laughs> Çektik bile, başladım hemen keman. Annem herhalde aldığımız şeylerin üzerine etkisinde kalmış. Bakın. Şey, e, Gearbest'ten hediyelerimiz geldi. Videosunu çektik. Kutu açılımı videosu. Ben hatta bunu ilk kez açık gördüm falan. Bakın parmağınızı dokundurduğunuzda anlamıyor. Ama sadece bunu dokundurduğunuzda anlıyor. Gözümüzü kapatıyoruz. Bir, iki, üç.
Anlamadım ama neyse dur.
Kapat bakalım. Ay bu göz sanki benim gözüm mü büyüdü yoksa kafam mı büyüdü yoksa gözlük mü küçüldü?
Ay tövbe.
Ya şey, <laughs> gözümü çok sıktı sanki bu şey. Göz bandı. Arkadaşlar çiziyoruz şu anda, görüyor musunuz acaba? İnşallah olmuştur. Kesin çok saçma bir şey oldu biliyor musun? Çizdik. Buraya da yanına şeyini yapalım. Benimkisi bitti. Ben şöyle göstereyim. <laughs> Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Hadi göster.
Açıyoruz.
Bir, iki, üç, aç.
Ay. Göster. <laughs> O kadar uğraştım. Bunu mu yaptın Zeynep? Arkadaşlar bir saniye önemli bir şey söyleyeceğim. Büşra Yorulmaz adında yeni bir kanal açtım. Açıklama kısmına hemen benim linkimi bırakıyorum. Oradan hemen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup video bildirimlerini açmayı unutmayın. Sonra zaten videoya geri devam edersiniz. O zaman şimdi videoya geçelim. Hani tamam benimki de yamuk olmuş ama en azından şeklini yapmışım.
Ama bak ben de bunun aynı şeklini yapmışım. Biraz daha içe doğru yapsaydım tam şekli olurmuş.
Daha benzerdi. Yani burada bana oy veriyoruz değil mi?
Yani.
Sen de bana veriyorsun. Tamam burada bir sıfır.
Kağıtla sileriz. Karınca.
Karın.
Çok kolay.
Annem gerçekten etkisinde kaldı. <laughs> O e, hediyelerin arasında karınca da vardı. Şemsiye tutmuş elinde karınca. Bir, iki, üç, kapadım. O bak Zeynep.
Ha.
Sence bunu da iyi yapabilecek misin yoksa?
Ben biliyorum, annem bana öğretmişti.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben üç tane yapacağım. Tam emin değilim ama üç tane yapmak istedim şu an. Buradan anten, buradan.
Oldu.
Ama kaç tane bacağı var? Hiçbir şey bilmiyorum ben. Kafama göre çizdim artık. Ne izledim bilmiyorum.
Açalım mı?
Açalım.
Bir, iki, üç açtım.
Bir, iki, üç.
Ama Zeynep sen ne yaptın? Bir dakika. Allah aşkına da az daha yakınlaştırıp gösterir misiniz? Arkadaşlar bu yüzü kesinlikle yüzünün içinde değil, suratını. Bizim çünkü yüz, kafamız burada, yüzümüz burada. <laughs> Böyle kesiyor. Ayaklar peki, bacaklar. Kambur olmuş yalnız bu karınca, böyle yamulmuş. Baksana burada burada burada.
Oturuyor işte. Daha ne istiyor?
Karıncaların hiç oturduğunu görmedim ki.
Allah Allah.
Gerçi görsek de anlayamayız ki, minnacıklar ya. Ayakta falan sanırız herhalde. Hiç bilmiyorum. Benimkisi böyle oldu arkadaşlar.
Senin o surat ne?
<laughs>
Hazine saklamış gibi çarpı işareti koymuş oraya.
Surat yapmadım ben. O anten. Sen anten yapmışsın ya, dik yapmışsın.
Wow.
Ben, benim antenim birleşmemiş. Ayakları falan bunlar işte.
Abla bir de gözünü açık deneyelim mi? Nasıl yapacağız çok merak ettim.
Gözümüz açık deneyemeyiz ki. Hızlı yapalım ama, tamam mı?
Bir deneyelim.
Çünkü vaktimiz olmaz. Gözümüz açık da iyi yapamayız ki Zeynep. Aynısını yaparız. Bir, iki, üç. Aa bak böyle. <laughs> Gözümüz açık da böyle arkadaşlar. Kapalı, açık. Pek bir şey fark etmedi bence.
Bakın bu kapalı, bu da açık hali.
E yani senin tabii ki de daha güzel. Yani.
Seninkine bakayım açık.
Benimki de normal. Kalemden kaynaklı buna da bana artı veriyoruz. Neden böyle oldu ya? Genelde Zeynep kazanırdı <laughs> challenge'larda. Neyse, tütü nazar değmesin. Hadi devam ediyoruz. Aldık. Barbie bebek.
What?
Ay yok artık. Barbie bebeği nasıl çizeceğiz?
Ne haber? Gözüm açık çizemiyorum düzgün.
Yani. Yapacak bir şey yok.
Suratı çizsek sadece.
Hadi sen bir iki üç de gözümüzü kapatalım.
Bir, iki, üç.
Kapattım. Ay yalnız kapattım da böyle. Tipe bakar. <laughs>
Nasıl çizeceğiz? Dik çizeceğim ben bunu.
Bilmiyorum ki. Dik mi çizelim? Tamam, dik çiziyoruz.
Ben Barbie bebek çizmem pek ama olsun gene de.
Yalnız Barbie bebeğin gözleri falan da güzel olur. Biz hiçbir şekilde Barbie bebeği benzetemeyiz ki. Ondan sonra şöyle, şöyle berbat olacak bu, biliyor musunuz? Ondan sonra da şöyle bacakları, şuradan topuklu ayakkabısı. Ay çok kötü oldu Zeynep. Çok kötü oldu Zeynep. <laughs> Bitti benim.
Evet.
Bunun kapağını da bulamadım. İnşallah halı boyanmaz.
Bir, iki, üç, aç. Allah bismillah.
<laughs> Yorumu size bırakıyorum burada.
Gerçekten yorumu size bırakıyorum. Bu ne? Çok kötü.
Bak ben en azından vücudunu, eteğini çok güzel yapmışım.
Bu sefer seninki daha iyi. Bu sefer seninki gerçekten daha iyi.
Sen Allah bismillah.
<laughs>
O vücut kalınlık ne Barbie zayıf zayıf tombul değil.
Ya hayır bak bacakları burada.
Kafası yanda mübarek.
Bak. Arkadaşlar eteği burada, bacaklarını buradan başlamışım. Ay, ba- ayakkabısı burada, bacağı burada bitiyor.
Helal olsun.
Böyle saçmalık olamaz, imkansız. Gerçekten çok kötü yapmışım ama hiçbir şekilde becerememişim. Burada Zeynep artı. ikiye bir değil mi Zeynep?
Evet. Ay çok tatlı oldu.
ikiye bir, yani şuraya yazalım unutmayalım. B iki Z bir. Başlıyoruz. Hazır mıyız?
Dur ben ilk ben bakayım.
Şirin Baba derken Şirin falan dersin.
Şirin baba.
Bir de özellikle Şirin Baba.
Kapattım.
Hepsini çizmeye çalışıyorlar artık ne kadar olursa Zeynep. Of şöyle. Şuradan. Nasıl bir şey olduğunu da unuttum. Zeynep.
Şap şapkası nasıl bunun ya?
Ben sadece sakalının olduğunu hatırlıyorum. Mavi olduklarını hatırlıyorum. O kadar.
Bunu herkes hatırlar yani bir zahmet.
Sonra bitti ve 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 bitti benim.
Bir, iki, üç, aç.
Açtım. Sen bildiğin yüzü kayıp bir Noel Baba çizmişsin. Bak yüzü sanki böyle şey siyah bir şey vardı bir tane çizgi filmde görünmüyordu.
Yam yam.
Sadece üstüne giydiği üst belli oluyordu. Hani sanki yüzü falan belli olmuyor, sadece giysi dolanıyormuş gibi görünüyor.
Allah!
Onun gibi görünmemiş mi?
Wow!
Yorum yapar mısın ne olur?
Elleri zaten full canavar.
Ya Allah aşkına sen yorumlama.
Ayakları da ayakları da ayakları olmayan bir dede.
<laughs> Dünyada gördüğüm en iyi yorumlama sistemi gerçekten. Ya bakın şimdi
Ama bak ben şapkasını çok güzel yapmışım. Kabul et. Şapkası çok güzel yapmış.
gerçekten çok karışık.
Şu şapkası.
Burada da Zeynep aldı. Yani iki ikiyiz şu anda. Şu anda eşitlendik arkadaşlar. Bakalım sonuncusunu yapıyoruz. Sonuncusunu çekeceğiz. Bunu, bunu kim daha çok benzetirse o kazanmış olacak. Belki sonuncusunu arkadaşlar seçer. Yani birincinin kim olduğunu teknik olduk. Bu daha kolay olabilir.
Aa çok güzel çizerim.
Bu daha kolay olabilir. Haydi bir, iki, üç.
Neydi teknik oldu? Üç kapattım. Kapatamadım dur.
Kapattık.
Kapattım.
Harbiden gözlük küçülmüş. Annem makineye atıp küçük dereceyi falan mı aldı acaba? Anlamadım. Küçük koltuk.
Küçük koltuk, küçük koltuk, küçük koltuk, küçük, küçük, küçük koltuk. Aa, karanlık oldu etraf.
E bir zahmet.
Zeynep. Bir an iyice karardı etraf. Akşam mı oldu? Ben yaptım.
Bir, iki, üç, aç.
Açıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Bakar mısınız? Şuna bakın. Şimdi bunda yorum yapmayalım. Tamam mı? Bunu arkadaşlar seçti. Yani şu anda biz buraya gelene kadar eşit kaldık.
Ama işte. Şuna bak.
Şu anda son durumdayız. Tekli koltuğu kim sizce daha çok benzetmiş? Bunları yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Kazanan kişiyi siz yorumlarda belirleyeceksiniz. Bence böyle daha iyi oldu.
Aa, silikon.
Bakın. Yani benimkisi de bunları sanki koltuğun gözü çıkacakmış da çıkamamış gibi <laughs> böyle bir, böyle bir kenarda bir şey kalmış.
Bak koltuğu ee,
Seninkisi ne olmuş biliyor musun? Bakın. Bakın bir dakika.
yorum yapmayacak. Ah, ay ben yapmadım.
Ha tamam. Aa doğru, yorum yap. Yorum yapmayacaktık. Tamam neyse, susuyorum. Susuyorum. Sizlerden yorumlarınızı bekliyoruz. Fenomen T V Instagram hesabımızı siz de bekleriz. Oradaki paylaşımlarımızı da kaçırmamış olursunuz takip ederseniz. Ee, kanalımıza abone olup video bildirimleri de açarsanız, şu zile tıklayıp yanında böyle çan işareti olursa size de video bildirimleri gelmiş olur arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki fotoğrafıma tıklayarak kanalıma gidebilir ve videolarımı izleyebilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Kanalımda görüşmek üzere.